Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Şu bilişselcileri bir artık bir silelim, bir ne yapalım? Atalım. Yani bir hayatımızdan çıkartalım. Tekrar bir dönelim, başka kavramlara bakalım. İnsan beziyor, aktif aktif nereye kadar biraz pasif olasımız geliyor. Şimdi bakalım bu bilişsel kuramcıların en sonuncusu kim? İşaret öğrenmeciler, yani amaçlı davranışçılar. Bak dikkat et, işaret öğrenmeci, amaçlı davranışçılık. Esra hocam hiç işaret öğrenme ismiyle çıktı mı? Vallahi çıkmadı. Bundan sadece bir kavram çıkıyor. Vallahi sürekli de o çıkıyor. ÖSYM kafayı takmış gibi sürekli onda. Ama ben ne yapacağım? Mecbur diğerlerini de anlatacağım. Hani kitap çözüyorsunuz ya, yarın bir gün Esra anlatmadı. Esra bize kıyak geçmedi dersiniz. Vallahi çok üzülürüm. O yüzden hepsinden bahsedeceğim. Şimdi bu işaret öğrenme amaçlı davranışçılığı bulan adamın ismi Tolman. Vallahi çok zeki. Bak adamın ismi Man yani. Doldurmuş Man. Tolman. Tol adam, uzun adam. Nasıl? Bak bulduğu kuram manyak bir şey. Diyor ki Tolman, ben de katılıyorum. Bence diyor öğrenme diyor belli bir amaca yönelikse daha iyi olur diyor. Sen bu videonun başına oturdun. Esra'nın giyimi nasıl diye baktın. Giyim öğrenirsin. Amacın ne? Giyime bakmak. Ya da bak videonun başına oturdun. Acaba atanır mıyım diye düşündün. Videoları tam dinlemedin. Haliyle ne oldu? Amacı kaçırdın. Bak dikkat et. Acaba senin bir işi yaparken amacın ne? İşte Tolman diyor ki bir öğrenmeyi belirleyen ana neden, onu performansa düşüren ana neden nedir? Amaçtır. O yüzden lütfen dersin başına öğrenmek için otur. Hani annenin diyor ya, yavrum yavrum eli işte gözü oynaşta yapma. Otur oku diyor. Bak maksat ne olsun? Okumak olsun. Demek ki birincisi söylediği şey ne? Amaçlı yapılan her eylemin öğrenmesinin daha kolay oldu. Peki sizce biz bu amaçlı eylemlerimizi parçalara böler miyiz? Hayır, Tolman amca işaret gestaltçı. Yani ne? Bütünlükçülüğü savunuyor. Biliyorsunuz biz neyi görmüştük? Gestalt ekolünü görmüştük. Bütün parçalarından daha anlamlı demiştik. Demek ki bu adam da ne diyor? Ben amaca giderken bunu parçalara bölmem, olaya bütün bakarım. Mesela siz sinemaya giderken bileti ayrı mı düşünüyorsunuz? Sinemaya giriş ayrı mı? Vallahi ben tam düşünüyorum. Hemen sinemaya gidiyorum, hemen sıra alacağım, hemen bilet alacağım, hemen gireceğim. Arkadaşlar vallahi bezdim ben. Ben neler yapmaktan hoşlanırdım. Bir ot gibi, bir ot gibi oldum. Hayatta tek amacım bilgi ışığı saçmak oldu. O yüzden unutma, bir bütün olarak da bunu ne yapar? Düşünür. O zaman biz Tolman'ın temel kavramlarına bir bakalım. Sence sen bu ana amaca giderken seni amaca götüren şey ne?
Duydum gibi güdülenme mi dedin? Evet. Seni ne etkiler? Güdülenme etkiler. Yani senin davranışı yapmak için o içten gösterdiğin enerji, o iç isteğin ne yapıyor? Hal hareketin oluşmasını sağlıyor. İşte bak ne dedi Tolman? Dikkat et, güdülenme üzerinde durdu. Peki sen bu amacına giderken ortaya bir performans da koyuyor musun? Evet koyuyorsun. Bazen bu performans iyi oluyor, bazen kötü oluyor. Valla umudum benim performansımı olumlu bulmanız. Demek ki bak ne yaptın? Amacın insanlara bir şey anlatmaktı. Ortaya bir ne koydun? Hareket. Demek ki gözlemlenebilen de bir ne var? Yanı var. Peki sen bu performansına giderken bazı ara değişkenler buna etki edebilir mi? Evet, etki edebilir. Mesela açlık, mesela susuzluk, mesela cinsiyet faktörleri, mesela yaş faktörü, mesela yorgun olman, dingin olman, bak bunlar da etkileyecektir. Demek ki ara değişkenler bazen beni amacımdan ne yapabilir? Saptırabilir. Mesela ben diyorum ya beni diyorum bir rahat bırakmadınız diyorum, birçok dersim var diyorum, işim var diyorum, amaçlarım kaydı diyorum. Tolman'a uygun davranamıyorum. Birçok ara değişken devreye giriyor. İşte bu ara değişkenler arasında bazen farkına varmadan öğrendiklerim de oluyor. Ne en önemli kavram bu mu yoksa diyorsun? Evet bu. Ne diyor Tolman? Bazen amaca giderken, bir köye giderken, bir yola giderken, mesela ben şimdi bana sor. Yozgat'a giderken hangi iller var de? Nereden geçiyorsun de? Ben bilirim. Ben bilirim. Bezdim. Ama ben bu illerde hiç durdum mu? Hayır. Amacım nereye gitmek? Tek hayalim kayınvalideme ulaşmak. Kalkıyorum, arabaya biniyorum, oturuyorum, o köye yollarına kendimi vuruyorum. Bak dikkat et. O arada farkına varmadan bazı şeyleri öğrenebilirsin misin? İşte biz ona ne diyoruz? Gizil örtük öğrenme diyoruz. Bak ÖSYM'nin en önemli soruları da buradan gelir. Performans harcadın mı? Hayır. Çaba sarf ettin mi? Hayır. Mesela Kırıkkale'den geçiyoruz. Ben hiç Kırıkkale'de durmadım ki. Bak gördüm ama öğreniyorum. Ankara'nın o çevre yolundan geçiyoruz. Ben Ankara'nın o çevre yolunda hiç oturmadım. Bak oturmadım ama ne yaptım? Geçerken şöyle bir bakındım. Gördünüz mü arkadaşlar? Mesela siz evinizin orada hangi binaların olduğunu biliyor musunuz? Ya biliyorsunuzdur. Bak ben çalıştığım yerin karşısında ne var diye sor, ben sana söylerim. Halbuki buralara hiç girmemiş bile olabilirim. Ben bir gün dersteyim, sordum. Bak sordum. Arkadaşlar dershanenin karşısında ne var dedim. Ya erkek hocalardan hiç beklemezdim. Ben böyle bir şey duymadım. Karnıma ağrı girdi. Güzellik salonu demedi de arkadaş, başka bir şey dedi. Ağdacı var, ağdacı var diye bağırıyor arkadan. Yapma koçum, yapma aslanım. Yanlış anlayacaklar. Ama benim yavrum gizli öğrenmiş. Yani farkına varmadan öğrenmiş. Hani bir avukatın yanında çalışan bir teyze olur da Eve gelir çocuğunun avukatlık bir durumu olur da bir avukat gibi bir anda konuşuverirse de şaşırırsınız ya. Bak dikkat et. Aslında o avukatın yanında ne için gitmişti, amaç neydi? Temizlikti. Farkına varmadan bazı şeyleri de ne yaptı? Öğrendi. İşte biz bu duruma ne diyoruz? Gizil örtük öğrenme diyoruz. Sen bana arabesk şarkıları sor. Ben sana söyleyeyim. Bazı şarkıları hiç dinlemediğim halde bir kere iki kere duymamla öğrenmişim. Ne bu? Gizli öğrenme. Mesela hep benim aklımdadır. Türk filminde bir şarkı vardır. O Türk filmini izlemek maksattır. Hem hep aklıma gelir. Çiki çiki baba. Aynı aynı aba. Vele vele suri. Bak dikkat et, hemen kalıyor. Gel yatır haba. Ne yapıyorsun Ezra? Ama öğreniyor insan. Valla ben Emrah'ın kasetinin tamamını biliyorum. Mesela Yıldız Tilbe'ninkini biliyorum. Mesela Mustafa Sandal'ınkini biliyorum. Biliyorum da biliyorum arkadaşlar. Ama nasıl öğrendim bunları? Gizli öğrendim. Bazen bu konuda şoför amcamlar bana yardımcı oldu. Bazen kızım, bazen kocam. Ama amacım, emin ol, o dakika kafam o müzikte değildi. Buradan sanatçılara da selam olsun. Allah kolaylık versin diyoruz. Bak gördünüz mü, gizli öğrenmede farkına varmadım. Peki ya Tolman'ın başka neleri var? Ha bu arada gizli öğrenmede var mıydı bir böyle emek? Yoktu, bak dikkat et. Öğreneyim diye bir çaba var mıydı? Yoktu. En büyük özelliği bu. Farkına varmadan ne yapıyordun? Öğreniyordun. Peki Tolman'da sanki bir yer öğrenme mi dedin? Sanki ben öyle bir şey duydum, yer öğrenme. Evet, biz onu ne diyoruz? Yer öğrenme diyoruz. İşte ben demin sorduğum mekansal şeyleri de farkına varmadan ne yapabilirsiniz? Öğrenebilirsiniz. İşte Tolman amca diyor ki bir insan diyor en iyi yerle öğrenir diyor. Mesela hep şöyle cümleler yok mudur? Bankalar sokağı, vazonun olduğu yer, valiliğin bulunduğu yer. Demek ki amaca giden yolda genelde biz yerle kodlama yapmıyor muyuz? Navigasyon gibiyiz şekerim. Navigasyon gibiyiz. Mesela bana arkadaş çalıştığı yeri tarif ediyor. Mağazanın yanında, mağazanın yanında diyor. Ya mağazanın yanına gittim ben. Meğerse var ya 100 metre daha ilerideymiş ya. Nasıl bir tariftir ya. Ama adam ne öğreniyor? Yerle öğreniyor. Demek ki bir insan amacına giderken en çok yer öğreniyor. Hani İngilizce'de postane gösterin yok, postanenin sağındaki yok, postanenin solundaki, o işte Tolman'ın. Hani indir, out'tur, after'dır, beyond'dır. Bunların hepsine Tolman'da yer öğrenmeye geliyor. Peki başka neyimiz var? Arkadaşlar bizim bilişsel senaryolarımız var. Bunu da neye bağlı öğreniyoruz? Yere bağlı öğreniyoruz. Yani bir yer var. O yere dair kafamızda bir ne var? Bilişsel bir senaryomuz var. Ne bu?
Mesela ben hiç gitmedim ama kilisede ne yapılacağını bilirim herhalde. Bak, sinagoga hiç gitmedim ama sinagogda ne yapılacağını bilirim. Mesela Yunanistan'a gitmedim ama hani nereleri gezeceğime dair az buçuk bir fikrim olur herhalde. Bak dikkat et. Alan biliş yolları dediğimiz olayda da bu çok etkili olacak. Demek ki benim kafamda bir bilişsel senaryo var. Bak ne diyor gelin olmayan bir insan? Düğünde ne olur dedi. Vallahi ince ayrıntısına kadar sayıyor. Hani de bunun düğünü oldu mu? Olmadı. Ama kafada bir ne var? Bilişsel senaryo. Demek ki insanlar amaçlarını o bilişsel senaryoya göre ne yaparlar? Belirlerler. Peki başka nasıl bir öğrenme Tolman'a ait? Kateksis. Bak kateksis öğrenme de sorularda çıkabilir. Kateksis bir nesnenin, bir yerin öğrenme üzerindeki etkisidir. Mesela arkadaşlar Kütahya'da ne var dedim mi? Çini diyorsun. Bak ne yaptın? Kateksis bir öğrenme yaptın. Mesela Doğuluların çılgın gibi ne yemesi? Et yemesi. Karadenizli'nin balık yemesi. Diyarbakırlı'nın karpuz yemesi. İç Anadolu'nun ne yemesi? Bulgur yemesi. Bunların hiçbiri bir tesadüf değil arkadaşlar. Bu bir ne? Kateksis etkisi. Demek ki kateksis yer ve nesne ile bir şeyin nesini kurabiliyor, iletişimini kurabiliyor. Ama kateksis sorusu çok ilginç de gelebilir. Mesela ayakkabıcıda ne vardır? Bak ayakkabı vardır. Bu da bir kateksis. Yani nesne bir duruma ya da bir mekana aittir. Mesela yemek nerede vardır? Mutfakta vardır. Bak bu da bir kateksis. Kimse buzdolabını açıp da ne aramaz? Benzin aramaz. Su arar. Bak bu da bir kateksis. Demek ki kateksiste nesne ve yer arasında bir ne kuruluyor? İletişim kuruluyor. Bunun olumlusu olabilir arkadaşlar, olumsuz olabilir. Olumlu da ne? Karadenizli'nin balık yemesini biz ne olarak alıyoruz? Olumlu kateksis. Ama bunun yanında Müslümanların domuz eti yememesini ne olarak alıyoruz? Olumsuz kateksis. Mesela bayanların tek taş aşkıyla yanması olumlu bir kateksis. Erkeklerin bundan hoşlanmayıp almak istememesi olumsuz bir kateksis. Yapma işte. Nesne ve yer ve olayla ne kurdu? İlişki kurdu. Peki başka Tolman'da ne var? O da sorularda çıkabilir. Alan biliş yolları, bak alan biliş yolları, alan senaryoları dediğimiz olayla birlikte anlatılan bir altyapıya sahip. Peki alan biliş yolları ne? Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Bir problemi nasıl çözüyorsun? Sana göre bu problemin bir çözüm yolu var mı? Bakın herkesin alan biliş yolunu kullanma durumu farklıdır. Yani biz ona meta biliş diyoruz aslında arkadaşlar. Alan biliş dediği ne biliyor musunuz? Meta biliş ya. Öğrenmeyi öğrenme. Yani bir soruyu nasıl çözeceğine, bir problemi nasıl çözeceğine kendinin karar vermesi. Bak unutma, biliş var bir kere. Biliş varsa problemin de insana göre nesi vardır? Çözümü vardır. Peki Tolman amca ne diyor? Eşdeğer inançlar diyor. Bak eşdeğer inançlar ne?
Şimdi sen çok böyle halkalı, W'lu, çeşitli böyle harflerin olduğu bazı arabalar, otomobiller görürsün. Ve bunların içindeki bazı insanları insan zannedersin. Ama değildir. Çünkü biz saygınlığı arabayla, makam koltuğunu saygınlıkla eşliyoruz. Halbuki ne önemi var kıyafetin içindeki insan olmadıkça. İşte Tolman amca buna da biraz değinmiş. İnsan Tolman İsman ne demiş? Bak dikkat et, eşdeğer inançlar demiş. Mesela ben erkek arkadaşımın, eşimin, sevgili kocamın beni ne kadar sevdiğini aldığı yüzüğün boyutuyla ölçüyorum. Ne fark eder ki ha almış ince, ha almış kalın bir yüzük. İşte biz buna ne diyoruz? Arkadaşlar eşdeğer inançlar diyoruz. Nesne ile başka bir manevi durumu ne yapmak? Eşlemek. Yani maddi durumla manevi durumu ne yaptınız? Eşlediniz. Peki ya Tolman amcada son kavramımız ne? Dürtü ayrımı dediği bir kavram var. Dürtü ayrımı çok basit bak arkadaşlar. Tuvaletim gelince nereye giderim? Mutfağa gitmem ya. Bak tuvalete giderim. Ders dinleyeceksem nereye giderim? Haliyle okula giderim. Dershaneye giderim. Mesela arkadaşlarımla oturacaksam nereye gideceğim? Ya kafeye giderim ya da arkadaşlar bir pastaneye giderim. Film izlemek istiyorsam ya evime giderim ya sinemaya giderim. Bak dikkat et, dürtülerine göre ne belirliyorsun? Yer belirliyorsun. O yüzden dürtü ayrımı mekan içerisinde ne yapar? Haliyle bir belirleme yapar. O zaman şöyle bir toplayalım bütün öğrendiklerimizi. Ne öğrendik Tolman'da? 1. Amaç önemli dedi. Bak hızlı toparlamalar. 2. Ne dedi? Bütünsel öğrenme var. Öyle amacı öğrenirken de bölmeyiz dedi. 3. Ne dedi? Gizli öğrenme var dedi. Bak çok önemlidir gizli öğrenme. Farkına varmadan performansta bile böyle çok emek sarf etmeden öğrenmeydi. Yani sen anlamıyorsun bile öğrendiğini. Peki ne dedi? Güdülenme önemli dedi. Bak lütfen ortaya koyduğum performans da buna göre belirleniyor dedi. Ne dedi? Ara değişkenler var. Yorgunluktur, hastalıktır dedi. Ne dedi? En iyi yer öğreniliyor dedi. Ne dedi? Kateksis dedi baby, kateksis dedi. Ne dedi? Sana bununla ilgili, bu yerle ilgili kafanda bir bilişsel senaryo vardır dedi. Ne dedi? Alan, biliş, yolları dedi. Problemi çözecek özel yöntemlerin vardır dedi. Ne dedi? Dürtülerini ayırt et dedi. Oh, çok yoruldum. O yüzden unutma, tek de sorulan gizli öğrenme. Sen yine de bunların hepsini bil. Kendine dikkat et. Görüşmek üzere.